Şu an TEKNOFEST alanının en renkli, en ilginç, en dikkat çekici bölümlerinden birindeyiz. Bu kez size ne hangarda bir uçak, ne alanda bir tank, ne de uçmak üzere olan bir helikopter göstereceğiz. Burası modern teknolojilerle donatılmış bir ahır. Burada koyunundan keçisine, ineğinden buzağısına vatandaşlar bütün akıllı tarım sistemlerini yakından görebilecek. Deyim yerindeyse gençler artık toprağa, çamura bulaşmadan teknoloji sayesinde tek bir düğmeye basarak tarım yapabilecek.
Tarım teknolojileri kümelenmesi alanındayız. Amacımız Türkiye'deki gençlerin tarım ve hayvancılığı sevmesi, daha teknolojik ortamlarda kendilerini yormadan güzel bir şekilde tarım ve hayvancılığa katkı sağlamaları için çalışmalar yapıyoruz. Bulunduğumuz alan tarım teknolojileri kümelenmesi alanı. Görmüş olduğunuz alanda yaklaşık yetmiş tane hayvanın sadece bir kişiyle sağılması, beslenmesi ve yönetilmesini sağlayan tüm imkanlar sunulmakta. Pandemi döneminde gıda arzındaki tedarik zincirinin sıkıntılarını yaşadık. Amacımız ülkenin milli bir üretim çerçevesinde, milli üretim, milli tarım, milli organizasyonu bir araya getirerek bu bulunduğumuz alanda bu işin nasıl yapılabilirliğini, daha düzgün nasıl olabilirliğini anlatmaya çalışmak. Türkiye'nin ortalama yılda iki ton aldığı, bir hayvan başına iki ton aldığı süt karşına biz on iki ton alıyoruz. Yani bu ne demek? Daha az yemle, daha az hayvana bakarak daha fazla bir ürün elde etmeye çalışıyoruz ki Türkiye'de iklim değişikliği herkesi etkiliyor. Daha az su kullanarak, daha az alanda daha çok ürün üreterek Türkiye'ye fayda sağlamaya çalışıyoruz. Bu sektör teknoloji kullanılarak daha ileri seviyeye taşındı ve tarım ve hayvancılık gençler sayesinde büyütülebilir. Daha az hayvan, daha fazla üretim, Türkiye gıda arzında iyi bir noktaya gelecek. Bunu da biz burada gençlere anlatmaya çalışıyoruz. Herkesi buraya davet ediyoruz.
Birbirinden ilginç yerli ve milli teknolojik ürünler burada sahne alıyor. altı yaşından büyük çocuklar bu gördüğünüz salıncaklara binip V R gözlükleri takarak tropikal meyve hasadı yapabiliyor, modern hayvancılıkla uğraşabiliyor ve gördüğünüz bütün alanı turlayabiliyor. Burada verilen mesaj net. Artık tarım teknolojileri de TEKNOFEST ruhunun kalbindeki unsurlardan biri olacak.